Oh.
Tipe bak.
Tamam, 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 tamam.
Nasıl çok.
Tamam. Tamam, tamam. Tamam. Hiç bilmem.
O geceyi çok kısa bir anlatabilir misin? Hani nasıl haberiniz oldu?
Ben televizyondan öğrendim. Normalde eşim o gün işe ya raporlu gitmemişti 3 gün. O gün de raporu bitti. Cuma günü gitti işte. Bekledik, hani bir şey yok, hani önemli bir kaza değil dediler. Sonra
Doğuma da bir hafta kalmıştı abla o zaman.
evet, biz hani doğum iznine çıkacaktı zaten. Onu bekliyorduk. O da izne ayrılacaktı.
Ne zaman ayrılacaktı izne? Hangi gün?
O günü, cuma günü.
Ondan sonra gitmeyecekti zaten.
Artık gitmeyecekti zaten.
Cuma günü son günüydü değil mi?
Son gün.
Sondu.
İzin alacaktı, doğum izni. Bir hafta sonradan doğum günü belli olacaktı doğumu. Sezaryen olacağı için. Dedi, eşimin ismi Sungur'du. Hani böyle zaten muallakta kalmış. Biz başka isim istiyorduk. O kendi istediği olsun istiyordu. Zaten onun istediği olacaktı. Hem onun istediği oldu hem de kendi adı olmuş oldu yani. Diyeyim.
Ne koydunuz şu anda?
Sungur Selçuk.
Oh.
İlk baba alır kucağıma ama bizim babamız yok maalesef.
İlk baba.
Normalde babaya göre baba olmayınca hani kimseye vermezler çocuğu doğumdan sonra. Kızım da öyle olmuştu yani, babayı aramış ama o geç kalmıştı biraz.
Öbürleri biraz babalarıyla vakit geçirdi ama o hiç babalarıyla hiçbir hatırası yok. Baba kokusu yok.
Şurada nerede? Şey,
Okula gitti. Orada yanında okuyor.
ya.
Kuşağında birden üst kata çıktı bebesine de.
Yok kardeşim ya, ben dışarıdan geldim arkadaş.
Var. İçerideki o havayla o havanın da bir de çıkış noktası var.
Kayıt alsana sen.
O dumanların yükseldiği alan yaklaşık bulunduğumuz alana bir 400-500 metre uzaklıkta bir alan.
Kart takmış mıyız? Takılı.
Giriş kısmı bir alt kısımda, hava giriş kısımları, çıkış kısmı da o taraf. İçerideki duman yangından dolayı içeride oluşan hava Evet, hemen burası ocağın giriş kısmı gördüğünüz yer. Çalışan asansörün, aletlerin bulunduğu üst kısım görüyorsunuz. Onlar eksi eksi azaltıyor. Ailelerin bekleyişleri bir aylık zorlaşıyor burada. Telkin etmek için akrabaları, kısmi göçükler oldu. Kısmi göçüklerin olduğu yerde 4 işçinin olduğu noktasında tahminde